Merhaba kızlar. Bugün Demet'le beraber bir video çekeceğiz. Ama pek Demet'le olmayacak. Çünkü Demet kapıyı tutuyor. Kardeşim arkadaşıyla beraber çok girmek istiyorlar. Konuşup duruyorlar. Sesleri de gelebilir. Mecburen Demet kapıyı tutuyor. <laughs> Anahtarı da kaybettik bu arada, onu da söyleyeyim. Çantam bu arada şöyle. Çiçek desenleri var. Çok tatlı bir çanta. Kemeraltından 10 liraya almıştım.
Arada ben de buradan konuşuyorum.
<laughs> Konuşabilirsin tabii. Şöyle cüzdanım var.
Bu arada arkadaşlar görüntü kalitesi için de çok özür diliyoruz. Ayrıca bu gösterdiğimiz ürünlerin markasını da söylemeyelim. Nerede aldığımızı da söylemeyelim. Çünkü alışveriş videosunda göstereceğimiz için.
Evet. Şöyle çantamın deseninde.
Bilmem buradan sesim duyuluyor mu? Laflarımı bölüyorum.
Bence artık sus. <laughs> Defacto'dan aldığım bir cüzdan 10 liraya almıştım bunu da çantayla aynı fiyatta. Şöyle içinde göstereyim. Şu şekilde paralarım vesaire, Defacto kartı falan var. Bu şekilde. Sonra ben ıvır zıvır çantası diyorum. Eskiden küçükken kullandığım cüzdan. İçinde toka, kalem vesaire var. Pek göstermeye gerek yok, uzatmayalım. Sonra kendim yaptığım BB kremi var. Nelerden yaptığımı söylemek istemiyorum. Daha sonra başka bir videoyu bunun için çekebilirim. Eğer istek gelirse tabii ki. Şu şekilde göstereyim. Çok sık kullandığım bir BB kremi. Orada çok koyu gözüküyor, onu fark ettim. Aslında çok açık rengi var. Çünkü cildim bayağı bir beyaz. Sonra şöyle bir makyaj çantam var. İçinde de bayağı bir şey var. Yırtılmış hatta, bu kalem kutu diyebiliriz. Çünkü makyaj çantalarımın hiçbiri bu çantaya sığmıyor. <laughs> Ondan dolayı böyle bir şey yaptım. Öncelikle şöyle bir allık var. Hatta hiç açmayayım. Şu şekilde. Bunları çünkü alışveriş videomda daha detaylı anlatacağım. Sonra şöyle dudak ürünlerini göstereyim. Parlatıcı, kirazlı ve lollipoplu. Pek gözükmedi. Şu şekilde. Bunları da her zaman her dışarı çıktığımda kullanıyorum. Sonra şöyle bir allık fırçası var. Sürekli allık kullandığım için hep de yanımda taşıyorum. Sonra şöyle bir bronzlaştırıcı falan kullanırken iyice yaymak için bunu almıştım. Bunun adı neydi ya? Sünger miydi? <laughs> Hiç hatırlamıyorum gerçekten yani. Hiç aklıma gelmedi.
Sünger sünger.
Tam sünger diyelim. Sonra şöyle bir kapatıcı var. Bu şekilde.
Çok güzel bir renk oluşuyor. Sonra yine Oriflame'den aldığım <laughs> bir şöyle kapatıcı mı diyelim, güneşten koruma mı diyelim bilmiyorum ki. Çünkü hepsine yarıyor ve çok memnun kaldım. Sonra şöyle gözaltı morlukları için de bir krem. Bunu da her zaman sürüyorum, yanımda taşıyorum. Beyaz olduğuna bakmayın. Gerçekten kapatıyor ve yani çok iyi. Çok beğeniyorum. Son olarak da şöyle bir kalemimi koymadım. Nedeni kalem dışarı çıkarken hiç kullanmıyorum. Çünkü çok abartılı. Yaşıma göre de uygun bulmuyorum. O nedenle pek kalem kullanmıyorum da yine de bayağı bir var. Şu şekilde fırçası. Pek gözükmedi galiba. Şöyle. Yine ay niye böyle oldu? Çok beğendiğim rimellerimden bir tanesi de bu. Markasını da şöyle göstereyim. Ben bunu hiç görmenize gerek yok. Alışveriş videomda gösteririm. <laughs> Son olarak da bu da bitti. Son olarak da arkadaşlar ben bir tatilden geldim. Ve taş koleksiyonu yapıyorum. Çantamdan taşlar çıkıyor. Onları da size göstereyim isterseniz. Şu şekilde çok güzel taşlar buldum. Efendim. Bekle biraz şunları da göstereyim. Evet şu şekilde. En çok şu taş ve şu altındakini beğendim. Gerçekten çok şekerli. Ben gittiğim her yerden böyle toplarım. Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bay bay.
Bay bay.